Kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Önce bir yasal uyarı yapalım burada. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Biz burada kendi şahsi görüşümüzü sizlerle paylaşıyoruz. Siz de kendiniz bir hisse alırken, bir yatırım yaparken kesinlikle araştırma yapmadan bir hisse senedi veya yatırım yapmayın. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle Temapol'ü inceleyeceğiz. Şimdi Temapol'ün son bugün güzel bir yükseliş yaptı ve tavandan döndü. Şimdi Temapol'e baktığımız zaman düşenine yaklaştı. Bakın düşenini kırma olanağı bir yüksek bir Temapol var. Yani yarın biz Temapol'ün şurada 16.97 yani 17 liranın üstüne atarsa ben Temapol'ün diğer direnci olan bakın burada 18 lira önemli bir direnç. Bu 18.52'nin üstüne attıktan sonra ben Temapol'ün şu arada bakın şu arada gidip geliyor Temapol. Güzel bir kapanış yaptı bugün. Biliyorsunuz ben Temapol ile ilgili çok videom var. Ve bunu kartlara da atacağım. En son yaptığım videomu kartlara atacağım. Temapol ile ilgili. Kartlarda bir bitiş ekranında siz kendiniz oradan bakabilirsiniz. Şimdi artık Temapol'ün burada bu hareketi şuradan bakın 13.88'den hemen hemen 13.90'dan destek alıyor. En fazla şuraya kadar kayabiliyor bakın hisse. Bazen şuraya kadar kaymış yani 12.99 13 liraya kadar kaymış ve 13 liradan destek almış yukarı doğru gitmiş. Son bakın burada düşenini tekrar kıramamış aşağıya gelmiş. Bakın buradaki 18.40'ı var. Düşenini kıramamış. Tekrardan aşağı gelmiş ve tekrardan buradan destek almış. Bir daha yukarı gitmiş. Bir daha gelmiş ve şimdi bir daha yukarı gidiyor. Ben Temapol'ün hem öz sermaye karlılığı hem de PDDD olarak da uygun olduğunu düşünüyorum. Şuradan tabi ziraat yapının çarpanlarına gelelim hemen sevgili dostlar. Hemen burada Temapol'ü bulalım. Kimyasal maddeler. Temapol hemen geliyoruz. En son sırada bakın PD piyasa 7.76 iken Temapol 3.90 gayet uygun. Gayet ucuz. 25 lirayken FK'sı Temapol 12.60. Öz sermaye karlılığı %30 iken piyasanın Temapol'ün %31 ve aktif karlılığı %9.5 iken Temapol'ün %9.7. Yani Temapol'ün çok güzel PDDD olarak da uygun ucuz bir hisse. Şimdi Temapol nereye kadar gidebilir? Şimdi arkadaşlar bakın en son burada nerede? En son düşeni şurada bakın. En son 19 Şubat yani bir senedir hisse bir senedir düşüşte.
Ve bir sene düşüşten sonra artık hissenin çıkış zamanı geldi diyorum ben. Bu benim kendi şahsi görüşümdür. Beni bağlar sevgili dostlar. Ama buradan alınabilir. Belki beklenip tekrardan hani bu 14 liraya kadar inebilir. Oradan alınabilir. Ama ben Temapol'ün eninde sonunda yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Ve ilk direncimiz bakın burada dediğim gibi bakın burada düşeni kırması için ilk direncimiz 16.80 16.90, yani biz 17 diyelim. 17'yi kırdıktan sonra hızlı bir şekilde yukarı doğru çıkacaktır. Ve buradaki ilk direncimiz, güçlü direncimiz 18.50. 18.50'den sonra ben Temapol'ün hızlanacağını ve diğer direnci olan bakın şurada 19.60 ve 20.50 ara dirençlere doğru gideceğini düşünüyorum. Ve Temapol'ün ilk hedefimiz tabi benim bu kısa vadede olabilir, uzun vadede buralara gelebilir. Yani şurada 25 lira kendi hedefi olarak görünüyor. Zaten 200 günlük burada hemen hemen güzel bir desteği var. Bakın 200 günün üstünde. Bütün ortalamanın üstünde zaten. Baktığınız zaman şurada bakın 200 günlüğü şöyle daha yakın yapalım. Bakın burada 200 günlük önemli. 14.60'da 200 günlük ortalaması. Bunu da şuraya not alalım. Yani dediğim gibi şurada 14.60 önemli bir destek. 200 günlük. Bu 14.60 bozulmadığı sürece bizim hissemizde bir sıkıntı yok. Yani tekrardan burada aşağıya gelmek isteyebilir. Yani sizi korkutmak isteyebilir. Bakın burada zaten 14.50'yi görmüş. Tekrardan aşağıya salmış. Yani biz 16.80'den sonra diğer direncimiz, ilk direncimiz 16.80 ve ikinci direnç 18.50. 18.50'den sonra ben Temapol'ün hızlı bir şekilde yukarı çıkacağını ve bu düşeni kırdıktan sonra bir senedir düşenini kıramayan bir hisse ve artık Temapol'ün de hızlı bir şekilde yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. Ben sizi bu hisseyi yapmak istedim. Bilgilendirmek istedim. Çünkü düşeni kırmaya az bir zaman kaldığı için sizi buradan uyarmak istedim sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, kanalıma abone olmayı, tabii ki bildirim zilini açıp açmayı unutmayın. Birazdan canlı yayın yapacağız. Canlı yayında bütün dostları bekliyorum. Canlı yayına katılım bekliyorum sevgili dostlar. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Kanalımda 10.000'e az kaldı. Bu 10.000'i bir an önce yapalım sevgili dostlar. 10.000 aboneye geçelim. Artık siz değerli dostlarımın sayesinde 10.000'e yavaş yavaş gelmeye başladık. Evet dediğim gibi burada 14.60'ı takip edelim. 14.60 önemli destek. 14.60 kırıldığı takdirde de aşağıdaki bakın güçlü destek olarak da 14 liralar olarak görünüyor. Ama ben 16.80 16.90'dan sonra Temapol'ün hızlı bir şekilde Yukarı doğru gideceğini, yukarıdaki hedefi olan 25'lere doğru gideceğini düşünüyorum. Baktığınız zaman burada bir çanak formasyonu da görünüyor sevgili dostlar. Şöyle biraz uzaklaştıralım. Bakın burada çanak formasyonuna doğru gidebilir. Çanağı kırdıktan sonra da bakın burada şöyle baktığımız zaman çanağı kırarsa bir çanak boyu kadar da bakın burada bir formasyon var. Yani hisse zaten ucuz arkadaşlar. Yani PD olarak da bir çanak formasyonu kadar çizdiğimiz zaman şuradan şöyle aldığımız zaman bakın hemen hemen 36 liraya kadar gidebilir. Yani bir Sanefem olabilir. Yani Temapol'ün de Temapol Polimer Plastik Sanayi AŞ gayet güzel görünüyor. Ben de sizlerle paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Canlı yayında görüşmek üzere.